Nalkapon T V'den herkese merhaba arkadaşlar. Bugün e, Adana altılısına geçmeden evvel dünkü İzmir e, yarışında arkadaşlar e, yağmurlu çamurluydu. Onu hesap edemedik. Yani verdiğimiz atlar zaten bir tanesi ikinci, bir tanesi üçüncü oldu ama dediğim gibi yani yağmura göre çalışamadık. Onun için kötü koştular. Bunu belirtmek isterim. Lafı fazla uzatmayı sevmem. Bugün Adana altılısında altının ilk anda bir numaralı Boyacının Aşkı, iki numaralı Sarı Sıcak, bir çırpıda bitirebilecek beş numaralı Kusursuz Güç, sekiz numaralı Gökçe Kız, Gökçe Kız, dokuz numaralı Melike Nur, aman aman dikkat dedim, on numaralı Ablasının Gülü ve sonlarda sıkı bindirebilecek olan on iki numaralı bu yazacağız. Altılının ikinci yanında bir numaralı Alaf, iki numaralı Atmaca, aman aman dikkat dedim bir şövalye yavrusu, üç numaralı Boron Şimşek, beş numaralı Kafkasya, bir çırpıda bitirebilecek sekiz numaralı Peçora, on bir numaralı Gülfera, on iki numaralı Kara Hilal ve sonlarda sıkı sıkı gelebilecek bir toşur yavrusu on üç numaralı Kızıl Geyik olarak altılının ikinci yanı sıralayacağız. Altılının üç-, üçüncü yanında bana göre grubun iki tane kaliteli atı var arkadaşlar. Kesinlikle bana göre bu iki atın dışına çıkacağını zannetmiyorum. Bir numaralı Fred ve sonlarda sıkı bindirebilecek olan üç numaralı Serveyron yazıp altılının üçüncü yanı sıralayacağız. Altılının dördüncü yanında bizi uzaya çıkarmasını bekledim. Bir numaralı Astrolog ve sonlarda kuvvetli gelebileceğini düşündüm. Şiddetli gelebileceğini düşündüm. Deli Özcan'la beş numaralı Zolamum yazacağız. Altılının beşinci anda geçen kısa mesafede koştu arkadaşlar. Bugün Ahmet Çer'in ısrarla bu, bu, yar-, bu yarışa hedef etti. sekiz numaralı Yıldırım izini korkunç sprint ile, şiddetli sprint ile kralı kralı geçemez diyorum. Altılının beşinci anda sekiz numaralı Yıldırım izini kralı geçemez diyorum. Altılının son ayağında bugün arkadaşlar en dış kulvardan çıkıp bir çırpıda bitirebilecek olup artık ekürüsü de olmadan bu yarışa iştirak edecek olan altı numaralı oğlum Hasan kuyruğunu dahi yakalayamayacaklarını bekliyorum. Kralı kralı geçemez diyorum. Son ayakta kim, kim, kim neye giderse gitsin ben altı numaralı oğlum Hasan'ın yanına kesinlikle at yazmayacağım. Nalkapon T V'den herkese bol şans.